Let's see their bans.
Set.
Set. Okay.
Okay, no. <laughs> No.
<laughs> We can play Kalista.
Alright.
Okay, we started good in the series.
Aa, Ornn'umu banladılar. Ornn'umu banladılar abi, korktular.
Bu da jungle bana galiba.
Renekton'u picklersek bir şey diyemezler.
It's fine, it's fine.
He will out jungle me, but we should win early game like so hard actually.
No, we will control really hard.
Yeah.
Ryze bu arada move'layabilir bir yere. Yüksek ihtimal base atacak ama.
Oy!
Oy.
Bu bir.
Bana koş, bana
Bakıyorum ben, bakıyorum.
Ryze geliyor, Ryze geliyor.
Trundle flash yok.
Tamam.
Ryze bot, Ryze bot, Ryze bot.
Flash var, flash var, flash yok şu an. Flash yok, flash yok.
Ryze bot'u unutmayın.
Okay, nice, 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 nice.
Buraya devam edeceğim, buraya devam edeceğim, buraya devam edeceğim, buraya devam edeceğim.
Play with wave, play with wave,
Look top, look top, look top.
Yeah.
I'm much, I'm much, I'm much.
I'm not there.
I'm on Varus. Finish, finish, finish.
No, kill them, Kill them.
finish, finish. Okay, kill them.
Show them a bit.
Minyonlardan nasıl canım doluyor?
<laughs> Milyonlar var değil mi burada?
Nice.
Nice.
Nice, nice.
Okey arkadaşlar, kombomuz daha iyi. Onlar fightlarda direkt içeri giremeyecek. Kindred ultimiz var. Akali falan direkt useless olacak büyük ihtimal. Exhaust'ımız falan da olacak. Bence bu maçı direkt kazandık ya. Adamlar trolleyecek zaten.
Yeah.
Cleanse gireyim mi lan? Sanki Cleanse'lik ama emin olamadım. Heal ya da Cleanse, Exhaust giremem.
Ben Ignite giriyorum.
I think Leona Graves together to Kindred, you know?
Sanki Cleanse ya. Cleanse alıyorum.
Like I wanna pet bots. I mean.
Tamam değil mi?
Geldim, geldim, geldim. Ne iş yapıyorlar büyük ihtimal, koşabiliriz bir tane, koşabiliriz.
Bin var, bakıyorum hatta.
Koş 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 koş, ne iş yapıyorlar, ne iş yapıyorlar. Geldim ben de.
Ben de geldim.
Aa.
Geldim geldim, flash'ım da var bu arada.
Devam edelim.
Çıkıyorlar.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Akali, Akali, Akali'ye dikkat.
Flipte, flipte, Akali'ye bak.
Stun yedi, stun yedi, stun yedi.
Fliplemeye çalış, fliplemeye çalış.
Öldü o büyük ihtimal.
Attım ulti, attım ulti, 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 ulti.
Alamadım, my bad.
Okey, önemli.
Ah, LeBlanc good position. Can we go?
Yeah.
Braum, look, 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 look.
I go Braum.
Braum, Braum, Braum.
Braum. We kill Braum maybe. He has no gargle.
Running here. Nice, nice, nice,
nice. Can we go?
I'm coming, Renekton, Renekton, Renekton.
Go, go, penta, penta.
Ah, ah.
Oh, penta.
Oğlum öyle bağırmaz, böyle bağırır deyip bağırayım mı size?
Abi sen kalkıp döverim seni.
O zaman
Peki neden G2?
Tamam bağırma, bağırmayın ya. Tamam.
Like it's not 100% win. If Braum stays like in front of them, I can't jump on Braum.
Okay.
And I don't need to even risk it. I think we win early hard.
Early mid'de adamları şey yapmamız lazım. Benim char adamların kompa useless. Yani böyle.
Diyorum ya. Gayet zor kazanırız.
Geldim. Hakan sence ne yapalım?
Bence birilerini yakalamaya çalışalım.
Mountain Soul vermemiz önemli mi?
Bence
Bence çok önemli değil.
Verelim onu ya, önemli değil.
Verelim. Side'da shut'tan kovalayalım abi.
Ya fightlarsak oyun bitecek büyük ihtimalle. Nash'i de alacaklar. Oyunu bitirmeye gelecekler.
Evet. Bence side'da shut'tan kovalayalım ya.
Take top in it, then we go bot together, okay? Okay, we go bot together.
I can come If you cannot.
Minute, minute.
I'm coming now, I'm coming.
MF no flash.
Can we end?
I will just make them scare.
Ward attım senin
Look Gragas, Gragas, look, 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 look.
I will kick MF by the way. I will kick MF. Look, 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 look.
I ult MF.
Nice.
Gragas. Nice.
GG guys.
GG. Good job everyone.
Kill him, kill him.
Nice.
Kill
GG.
We are champion now. Nice.
Yeah.
<laughs>